Hocam hayırlı günler.
Hadi güle güle.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yusuf Güneş siz misiniz?
Benim, buyur.
Dedem burada mı?
Deden kim oğlum? Harun, deden daha buraya gelmedi oğlum.
Ama gelebilir değil mi hocam?
İnşallah kızım. Hadi buyurun lojmana, orada konuşalım. Burada üşümeyin. Buyurun, buyurun.
Hadi. Gel bakalım.
Gülayşe abla bak. Sizin gazlardan burada da var.
Buyurun gel.
Hadi.
Hadi. Yakup'un geldiğini söyleyelim Çatal'a.
Tamam.
Hocam ne oluyor ya burada?
Bilek güreşi turnuvamız var. Çocuklar antrenman yapıyorlar.
Bize de müsaade var mı? Hadi çocuklar, hadi. Hadi çocuklar. Gel, gel. Otur. Ee, sıra kimde? Var mı benimle oynayacak?
Ben.
Sen. Bak delikanlıya bak, hadi gel. Ama bak baştan söylüyorum. Harun beni yeniyor her seferinde.
Kazanırsan Harun'la kapışacaksın, tamam mı?
Hadi gel. Hadi üç, iki, bir, başla.
Hadi Bilal, aslansın oğlum. Daha yeni ekmek yemedim mi oğlum?
Bastır Bilal, bastır.
Bilal, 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 Yaparsın Barbara. Yaparsın Barbara. Bilal, Bilal, hadi. Bilal, Hadi. Hadi Bilal, Bilal,
Hocam ben size bir şey soracağım.
Buyur kızım.
Ben sokak çocukları için barınak yapmak istesem. Bana ne lazım?
Önce bir çatı lazım. Sonra dernek ya da vakıf devletin iznine ve desteğine başvurmak lazım. Yani vakıf olmadan öyle kafana göre sen dışarıdan ben çocukları alayım, onlara yardım edeyim diyemezsin.
Ya. Peki siz nasıl karar verdiniz böyle bir vakıf kurmaya?
Ben yıllar önce bir gün camiye böyle kimsesiz çocuklar böyle gizlice girmişler. Uyumak için. Halılara yatmışlar. Seccadeleri de üstlerine çekmişler. Öyle uyumuşlar. Sabah da erkenden kaçıp gittiler. İşte o zaman dedim ki biz neden bu caminin külliyesinde kimsesizlerin karınlarını doyurup onlara barınacak yer yapmıyoruz diye. İşte böyle başladık yani. Peki bu sefer de ben sana sorayım. Sen sokakta büyüdüğün için mi çocuklara sahip çıkmak istiyorsun?
Ner- nereden anladınız siz?
Aramızda. Merak etme.
Sağ olun. Hocam da gerçekten nereden anladınız?
Acıyarak bakmadın çocuklara. Anlayarak baktın. Çok küçük yaşta mı düştün sokaklara?
İşte şu, şöyle, şöyle falanmışım yani öyle diyorlar.
Bebekken.
Üzülmeyin hocam siz. Ben çok şanslı bir sokak çocuğuydum. Kanımdan olanlar beni çöpe atmışlar ama canımdan olanlar bulmuşlar. Onlar büyütmüş beni sokakta. Gözünden sakınmışlar.
Allah razı olsun.
Lan! Oğlum! Oo! Yalnız faul yapıyoruz. Böyle olmaz ki ya. Oho! Oğlum! Lan böyle olmaz, hile yapıyorsunuz. Ya faul bu yalnız yapıyoruz. Böyle olmaz ki ya. Oho! Ya ona bir ya, böyle olur mu ya? İyi.
Hadi bakalım Harun'u yenin de göreyim.
Harun en güçlünüz, hadi. Geç Harun. Geç gel abi. Gel. Hocam senin çocuklar bayağı cevval çıktı be.
Öyledir, öyledir maşallah. Zorladılar seni ha?
Aynen hocam.
Sağ ol abla.
Sağ olasın bacım.
Hı?
Sağ ol kızım. Esma konuşmaz. İkiz bebeklerini kaybetti. O zamandan beri dili lal.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun bacım.
Benim de anamla babam öldü. Cennette karşılaşmışlardır. Benimkiler senin evlatlarına analık babalık etmiştir. Eder bizimkiler. Kesin ederler.
Sen Esma'yı teselli mi ediyorsun? Akıllı ol. Akıllı ol. Canım benim.
Ben bir hava alayım.
Hocam müsaadenle.